Hurma ile oruç açmak zararlı mıdır? Tüm gün aç kaldıktan sonra vücudumuza giren ilk şey hurma, yani meyve şekeri oluyor. YouTube yorumlarında bununla ilgili bir soru gelmişti. Ben de bilimsel verilere dayalı olaraktan incelemek istedim. Gelin beraber bakalım. Hurma içerdiği fruktoz şekeri ile birlikte doğal bir karbonhidrat kaynağıdır ve bu da sizin kan şekerinizin hızlıca yükselmesine sebep olacaktır. Ancak bu Ramazan'da kötü bir şey değildir. Neden mi? Çünkü uzun bir süre aç kaldıktan sonra size hızlıca enerji verecek. Ayrıca içerisinde lif bulunduğu için kan şekerinizi direkt değil de dalgalı bir şekilde yükseltecektir. Son olarak da içerisinde bulunan magnezyum ve potasyumdan dolayı kas ve sinir sisteminizi rahatlatacaktır. Ancak insülin direnci veya diyabet gibi bir özel durumunuz bulunuyorsa hurmayı tek başına tüketmemeniz daha iyi olabilir. Ceviz, yoğurt, süt gibi, yani o an sofrada bulunabilecek olan hangisidir? Yoğurttur, cevizdir. Yanında bir protein veya yağ kaynağı ile tüketmeniz daha iyi olacaktır. Veyahut orucunuzu suyla açabilir, hurmayı daha sonra ara öğün olarak tüketebilirsiniz. Ancak herhangi bir sağlık durumunuz yoksa orucunuzu hurmayla açabilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Hoşça kalın.